Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün saklambaç odası yapıyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hepsi P K gitti saklanmaya. Bense burada... O kim lan? Yok, kimse değilmiş. Bense burada silah arıyorum. Ay, silah diyorum lan. Tavama varıyorum. Sizler de like atıp abone olmayı unutmayın. Artık her cumartesi böyle odalar yapacağım, karar verdim. Siz de gelmek istiyorsanız yoruma gelmek istiyorum yazın ya da I D'nizi falan bırakın arkadaşlar değilseniz. Ben bir P K'e doğru gidiyorum, gidiyorum. Silah özelliğini kapattım bilerek. Kimse kimseyi vurmasın. Ee, ama tava desenim var. Ne kadar mantıksız bir oyun. He, aha. Sopaymış lan. Sopalaminko mu yapak? Tavalaminko daha güzel ya. Haydi gidiyorum hayırlısıyla. Pus. Oğlum bunlar çok pusucu ya. Geçen hafta yaptık. Efsane bir video oluyorduk ki beni vurdular. Allah'ım ya Rabbim. Allah Allah Allah. Geldim beyler. Bak Memati. Memati seni bulacağım. Aha önümde biri var. Şurada silah kutusu olacak. Ananın radar hepsini belli etti ya. Am amcasına koydum radarı. Biz iktir ol git bak. Oğlum şuralarda bayağı kişi var. O Memati'ye ben oyun, oyun sonu küfür edeceğim, siz sabredin. Haydi ben gidiyorum abi ya. Bunları bulmak zaten. Bak burayı geçmeyin dedim. Geçmişler mi? Ya. Kesin abi bunun köşesinde yatan bir kişi bulacağım. Aminim. Aminim. Selam. Emin de oyunda lan vardı. <laughs> X'e Emin. Emin'i bulacağım. Emin. Neredesin oğlum? Allah Allah. Anam ne ipi? Allah lan buz kurma lan. Aga be, ilk elenen oldu, ne düşünüyorsun? Allah'a emanet ol. Te tavalaminko. Emin. Lan Emin dedim, Emin çıktı be. Aga be Emin. O Emin, Allah'a emanet ol kardeşim. Vallahi Emin. İsmi, ismini andım andım sen çıktın be. Aga be. Böyle şeyler olmamalıydı be ama olsun. Bak kesin abi bu evde iki kişi bulacağım. beş lirasına giriyor mu? Şaka şaka, burada kesin biri var. Yok, geçen burada biri yapmıştı. Bak. Çat, çatı geldim, seni gördüm. Gel buraya. Çatı. Ne düşünüyorsunuz be? Lan dur bir çıkamam mı? Dur önce eve bakak. Bu kaçar şimdi, dur ya da dur. Çatı. Ah çatı ah. Like atıp abone ol. Seviliyorsun. Ahura. Ahura'yı da lobimize göndermiş olduk. İzleyicimize pardon. Allah cezanı vermeyin oyun ben. Lan Ahura oraya niye çıkıyorsun be? Aha pala buldum. Valla pala bulacağım artık. Ulan Ahura. Ne yaptın Ahura? Pusmuş bak, nereye pusmuş? Bak.
Yo adam neymiş lan? Oğlum nereye saklan? Bir dakika bir dakika. <laughs> Abi. Vay yumruk vurma Allah'ıma bak, kafana iki tane geçiririm. Ne düşünüyorsun? Adamsın. Lan vuracak. He öldür diyor, tamam. İsmini de gördün. Korsan. Korsan adamsın ya. Aha. Oğlum oraya nasıl çıktın? İki kişi bu evde galiba. Üç kişi mi lan? İn lan aşağı. İn dayıoğlu. Bak orasılar çok tehlikeli. İn bile. Allah arkadaşlar ben bunu nasıl bulacağım? Vur. Türkçem bozuldu be. Bir dakika, orada biri mi var? Oğlum buraya da pusmazsınız ki. Allah'ım canım benim oyunum. Şarjım beş. Ana arkadaşlar şarja takayım. Abi bir dur. Bitme. Ne olur ne olur yapma bana bunu. Oyun oyun. Heh. Ora çıkan X kişisi, lütfen sizi sahneye davet etmeyelim. Tabii ki de olacağım şimdi oğlum seni. Bak kaçtı, yer değiştirdi bak. Bak bak. Oğlum niye yer değiştiriyorsun ya? İyi, neyse bulurum seni. Allah lan. Evdeymiş lan. Bak hala orada bu. Evdeki. Aga çok güzel pusmuş ama camdan atlarken gördüm. Allah çok güzel pusmun. Helal olsun sana, alkışlıyorum. Akşam ifadem kalmamış. Ya koşamamışım. Ama helal olsun. Dayıoğlu. Dayıoğlu. Tatlım. Tatlım lobiye. Memati. Memati mi lan bu yoksa birini yedi oyun başında. Ona zaten kızgınım buradan. Ronaldo niye kuruyorsun lan? Gel tava challenge yapak mı? Levay. Oğlum niye buz kırıyorsun manyak? Oğlum in aşağı. Bak tamam sen orada kal oğlum. Bekle oğlum sen bekle. Üç kişi kaldı. Video kısa oldu lan. Neyse. Biraz daha oyalanak. Ananı alan da geliyor. Belki diğerlerini bulamam ama o yukarıdaki kim? Onu oyun sonuna kadar bulacağım onu mu? Oğlum seni bulacağım oğlum. Oğlum sen aşağı ineceksin oğlum. Şurada silah kutusu var lan. Oğlum yedi kişi beni niye izliyorsun oğlum, ne var ya? Aha drop düşüyor, gidip silah mı alsam? Yo çok geç kalırım zaten. Alan ke geldi.
Oğlum o adamı nasıl indirebilirim? İnmiyor lan. Helal olsun valla, çok mantıklı düşünmüş. Vuramıyorum da iti. Gelmiyor ya. Allah Allah. Oğlum in lan aşağı. Şuraya da bakalım. Alan gelirse hiç düşünmedik ha bunu da arada. Portakalı soydum. Ben bir saklambaç uydurdum. Dum dum dum. Geliyorsun. Baksana adam al orada. Kulübede biri var. Yokmuş. Squid Game modu mu yapacaksın? Ne yapacaksın oğlum, neredesiniz ya? Vallahi ciğerim soldu. Kit basın. Abi. Efsane bir. Aha, kutu. Ee, evet. O yukarıdaki arkadaş veda etsin yukarıya. Şimdi onu silahla indireceğim çünkü. Vallahi kutu verdi. Helal olsun dayıoğlu. Biliyorsun bu oyunu. Elenmesinler ya. Hayır ya. Hem de en sevmediğim silah. Alan kaç kaç vuruyor? Abi gel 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 alana. Abi işte bu yüzden arkadaşlar. O dışarıdaki tepe neredesin be? Kitle yaramıyor valla. Alana mı gitsek abi? Hemen. Abi alana gel, alana gel. Git bas, git bas, git bas. Gideceğim. Yok gidemem. Hey. Abi bu yüzden keşke Discord diyeceğim arkadaşlar. Çok kişi Discord yükleyemiyor. Bu yüzden Discord yapmak istemiyorum. Diğer alan da geliyor. Bunlar alanı ölecek. Ne yapalım, kısmetinizi böyle yiyeceksiniz. Ben de gittim. Herkesin nereye saklandığını bulmam lazım. Hüso alana gelmiş zaten. Ulan bunlar alana gelmiş zaten. Of of oyun. Helal olsun lan, bu üçü kazanmış gibi oldu. Gidin yiyin lan birbirinize, hadi hadi yiyin. Arkadaşlar vallahi hiç alanı düşünmedim.
Kazananı böyle bu seferlik böyle belli edeceğiz. Bakalım kim kimi yiyecek. Bak bu drop'a gidiyor. Silah alıp onları yiyecek. Lan Hüso, lan Hüso. Arkadaşlar odaya böyle oldu bu seferlik ama kaç kişi bula bulabildim lan. Arkadaşlar normalde var ya, ben not de şeyim vardı o telefonla, oraya not ettim kaç kişi gelecek diye. on beş kişiydik, sadece on kişi geldi. <sighs> Hüso gidicin lan Hüso, drop'a gitme lan. Vallahi Groza aldı adam, yapacak yapacağını. Arkadaşlar bu sefer böyle bakalım kazanan Hüso mu olacak? Bence Hüso olur oğlum. Eğer diğerleri de silah bulursa, gerçek silah yapmadım, yakın dövüş yaptım. <laughs> Bak önünde Hüso, vur lan vur. Tamam vur. Bak yazık ya. Yiyin oğlum birbirini. Hüso silahı bırak. Gerçi arkadaşlar alan gelseydi dövüşün diyecektim. Bak onda silah var. Oğlum hepsinin silahı var. Onunu uğradığına hepsinin silahı var. Bak hıyarlar sizi. O pembeliği bulmak istiyorum. Elenmedi değil mi lan o? Aa önündeki. He merhaba canım. Hadi Hüso. Hüso ölür ya. Ağacın dibindeki niye vurmuyor? Öndeki inşallah yer bunu. <laughs> Anda. Anda anda andayı nasıl bulamadım oğlum ben? Memati. Memati bak o Memati'ymiş. Hasan'a layık yok Memati. Adamı niye vurdu? Kah, hıyarlık yaptı. Arkadaşlar alan, Allah belanı versin alan. Allah belanı versin alan. Amin amin. Alan yüzünden olmadı. Ama olsun arkadaşlar, bir dahakinde artık alanda düşünerek yaparız. Sizler de like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bir dakika. Kaşın şeyimi alnımı kaçtım. Evet arkadaşlar. Evet alan geldi. Bela. Allah'ın belası alan ya, neyse. Arkadaşlar e, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay.